Haber ajanslarının gündemine bomba gibi bir e, haber düştü. E, Milli Gazete yazarı Mustafa Kasadar'ın oğlu kaçırıldı. Fidye amaçlı kaçırılmıştı ve cesedi bulunmuştu. Ardından araştırmaya başladı. Gazeteciler araştırdı. Hakan Ö, e, Mustafa Kasadar'ın eski çalışanı Hakan Ö'nün fidye amacıyla oğlunu kaçırdığı, e, daha sonra aralarında çıkan tartışma sonucu boğarak öldürdüğü e, ve parçalara ayırarak buzdolabında e, sakladığı e, belirlendi. Polis olayı nasıl aydınlatmıştı? E, kaçırılan, on dokuz yaşında kaçırılan Mus- e, ve öldürülen Muhammed Nuh Kasadar'ın telefon trafiğini e, araştırdılar ve Hakan Ö ile e, görüştüğünü ve ondan sonra bir daha bir daha telefonundan sinyal alınmadığı ortaya çıktı. Daha sonra Hakan Ö'ye döndü. E, bütün dinlemeler yoğunlaştı. Hakan Ö'nün telefonunda yoğunlaştı ve ev adresi bulundu. Eve baskın, baskın düzenlendi. E, bizi ilk harekete geçiren neydi biliyor musunuz? İlk şaşır, şaşırtan, çünkü bugüne kadar e, ilk defa bir gazetecinin, benim hatırladığım kadarıyla e, oğlu fidye amacıyla kaçırılmıştı. O olay çok büyük bir olaya benziyordu ama işin e, arkasında, e, perde arkasında Mustafa Kasadar'ın eski çalışanı olduğu Hakan Ö'nün ve Mustafa Kasadar'dan alacağının bulunduğu, köşe yazarından belli bir e, miktar alacağının bulunduğu, bunun için oğlunu kaçırarak, kaçırarak e, fidye amacıyla bu alacağını tahsil etmeye çalıştığı e, ileri sürüldü. Hakan Ö Emniyet Müdürlüğü'nün tarafından gözaltına alındı. E, e, Muhammed Nuh Kasadar, on dokuz yaşındaki Muhammed Nuh Kasadar'ın e, bedeni ise e, failin Hakan Ö'nün evinde buzdolabının içinde parçalara ayrılmış şekilde bulundu. Şimdi arkadaşlar şunu anlatmak istiyorum size. E, böyle bu, bu tarz fidye olayları bir anda korkunç cinayetlere dönüşebiliyor. Ama planlanmamış olduğu her halinden belli. E, yalnız benim e, benim tüylerimi diken diken eden şu oldu. Bir insanı bir boğuşma sırasında e, bir yüzde bir on bir ihtimal verebilirsiniz. Hani yani boğuşma sırasında hem kendinizi korumak amacıyla belki e, öldürme ihtimaliniz e, yani yüzde on diyeyim, belki soğukkanlı olup o, o eylemi gerçekleştirebilirsiniz ama e, cesedi parçalara bölüp e, buzdolabına koymak veya ortadan yok etmek oldukça soğukkanlı bir e, failin, caninin işi olabilir ancak diyorum. Bu yüzden Hakan Ö'nün Mustafa Kasadar'ın yanında ne iş yaptığını gerçekten merak ettim. Olay çok farklı bir boyutlara e, ulaşabilirdi. Terör örgütlerine gidebilirdi ama böyle bir adi olay ortaya olduğu ortaya çıktı. E, planlanmadan gerçekleştiği ortaya çıktı. Gerçekleştirildiği ortaya çıktı. İki kişinin kişisel alacak verecek meselesi yüzünden bir gencin hayatına mal olduğu ortaya çıktı. E, bu detayları da sizinle paylaşmak istedim. Hoşça kalın.